Ahmet GaminXs kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, skin yapacağız. Evet, yapacağımız ilk şey Nova skinine girip buradan skin editlemek. Şimdi ben bir şey editleyeceğim. Ama video hızlandıracağım arkadaşlar. Veya ben editleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim, böyle bir skin yaptım. Böyle bir skin yaptım. Şimdi save diyoruz. Arkadaşlar buradan isim falan yazabilirsiniz. Ben yazmayacağım. Save diyoruz. Burada download var. Download'a tıklıyor, tıklıyorsunuz ve Unnamed diye bir şey geliyor. Bu Unnamed'ı masa üstüne atıyorsunuz. Şimdi benim verdiğim linkten şu, şu skin creator'ı indiriyor, şey indirip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştı. Ha. Add skin diyoruz ve Unnamed'i bunu Unnamed'i açıyoruz arkadaşlar. Al save diyoruz ve masa üstüne tıklayıp tamam diyoruz. Save etti kendini arkadaşlar. Şimdi bu Unnamed'i yüzde app data yüzde işareti girip roaming'e giriyoruz ve buradan Resource Pack'te bir resource, kendi resource pack'inizi şey yapıyorsunuz. Benimki bu. Item, item değil lan ya, yanlış kere. Bu değil. Neydi lan? Dur. Ha, Entity'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada Steve var. Steve, Steve. Bak Steve var. Steve. Mesela buymuş bunun Steve'i. Bunu siliyoruz arkadaşlar ve bu Unnamed'i Steve yapıyoruz ve buraya atıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey Minecraft'a girip, evet girelim Minecraft'ımıza. Versiyon bir sekiz bir sekiz olması lazım arkadaşlar. bir sekiz olması olmaz. Eğer banner videomuza gitmek istiyorsanız açıklama link açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Evet. Şimdi kafadan sallıyorum mesela. Siz bir skinsiz şey. Mesela benim ismim vardı. X R R I T T D iki. Yok bu değil ya. X R R A T T D iki buydu arkadaşlar. Bu hesapla beni görürseniz e, kesin benimdir. Mesela bunun skin'i yoktu arkadaşlar. E, bu olacak şimdi bunun skin'i. Görür şimdi.
Tabi arkadaşlar texture pack açık olması lazım. Göstereceğim şimdi. Veya texture pack'iniz yoksa onu da birazdan göstereceğim. Şunu şöyle kalsın. Şimdi Minecraft'ımıza giriyoruz. Bilgisayar video çek, biraz bilgisayar kötü olduğu için kasıyor. Hadi ya. Çok pis kasıyor abi bizi. Bir Minecraft girmedi ya. Ne skinler yapabilirsiniz. İşte burada wallpaper'lar da yapabilirsiniz. Banner'ı da bu siteden yapacağız arkadaşlar. Birazdan görürsünüz de bu Minecraft'a niye girmedi lan? Bak girdi. Girmedi arkadaşlar. Durun bir daha deneyeyim. Arkadaşlar ben Minecraft'a gelip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı açtım. Şimdi tek oyuncu diyoruz. Yani bir yeni dünya yaratalım. Aç dümdüz. Yaratıcı bir dünya açalım dümdüz. Evet arkadaşlar, şimdi skinimiz olacak, görürsünüz. Aa, aynısı olacak, tıpatıp aynısı olacak arkadaşlar. Oldu mu? Niye olmadı? Abi şaka mısın? Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Pardon. Çok pardon. Tamam. Çok pardon arkadaşlar. Çok pardon. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi bu ne ya? Heh. Şimdi girelim pack'imize. Assets, Minecraft, Textures, ee, Entity. Arkadaşlar bu Steve'i, Steve vardı ya. Bunu kopyalayın. Hatta bunun kısa yol oluştur deyip Steve kısa yolun ismini Alex yazıyoruz. Şimdi olacak mı? Ha, oyunu kapatmam lazım bir saniye. Tamam.
Geri Minecraft'a bir daha. Aa dur olmaz. Dur dur dur. Alex'i sil. Steve'i burada yeniden adlandır deyip Alex yapıyoruz arkadaşlar. Ya tamam. Bir saniye video kasıyorum diye bakacağım arkadaşlar. Minecraft açılan kadar video kasıyorum diye bakayım. İyi kasmıyormuş arkadaşlar. Nesli de iyi. Gelsin Minecraft. Burada play diyoruz. Hmm. YouTube. Ne lan? Neyse başlayalım bunu. Başlar. Ses dur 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 dur. Ses tamam zaten. Tamam. Ses geliyor zaten ya. Allah şükür. Şey hmm, hmm, ne diyecektim? Ya ne diyeceğimi unuttum. Ha yarın webcam'le video gelebilir arkadaşlar. Bakayım olmuş. Evet arkadaşlar. Steve yerine şey yapacakmış. Gördüğünüz gibi oldu. Evet gördüğünüz gibi tıpatıp aynı. Steve yerine Alex yapacakmışız arkadaşlar. Tabi biraz küçükmüş gibime geldi ama bu. Şimdi eğer pekiniz bir yedi iki ise bu Alex, eğer bir yedi artık Alex yapın. Hem Alex yapın hem Steve yapın. bir yedi iki bir sekizde girseniz olsun. Öyle daha, daha iyi olur hatta. Evet arkadaşlar, şimdi tekstür packsiz olanları yapacağız arkadaşlar. Tekstür packsiz olanlar ne yapacak? Tekstür pack olanlar beni iyi dinlesin arkadaşlar. Şimdi bunu ben yeniden indireyim. Save. Save. Dur. İndirmeye gerek yok zaten, bu da varmış. At. At abi. Şimdi bak. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Tekstür pack olmayanlar beni iyi dinlesin. Bak şimdi.
Unarmed altı. Unarmed miydi? Unamed. Tamam. Neyse boşverin arkadaşlar, ben yükleyeyim şimdi. Şunu save. Şunu şöyle sağ tıklayıp sağ tıkla resmi farklı kaydet deyip buradan böyle kaydedebilirsiniz P N G olarak. Bunu bu programda bir sekiz yapıyoruz. Ya bir sekiz dediğim şey, bu programda işte güncelliyoruz mu? Programda bir şey yapıyoruz işte. Her ne yapsa Add Skin diyorum. İndir, aç, al save, masaüstü, tamam. Şimdi bunu yine yaptık. Yüzde app'te yüzeye gelip Roaming'e girin. Minecraft. Bakın arkadaşlar, versiyona girin. Versiyon. Buradan istediğiniz bir sürümü seçin. bir sekizi de yapacağım ben. Burada bir sekiz win, win, jar var ya işte. Bu jar'ı sağ tıklayıp birlikte aç diyor. WinRAR arşivi diyoruz. Evet, buradan Asset, Asset, Minecraft. Buradan yine Textures, Entity ve buradaki Alex'i, Alex mesela bu ya. Alex'i silip silip Alex'i sil, silinmedik. Silemedik daha doğrusu. Abi sadece Alex'i sileceğiz. Dosyaları sil değil. Alex'i sil. Abi şu Alex'i şöyle yap. Sil abi şu Alex'i ya. Abi silsene şu Alex'i ya. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, ben şey yapayım en iyisi. Ben hep Optifine'e girdiğim için arkadaşlar Optifine'le yapayım hatta ben. Dash, WinRAR arşivi. Siz de Optifine yapabilirsiniz. Asset, Minecraft, Textures, ee, Entity. Ve Alex'i bu sefer şey deneyeceğim. Dur.
Sil abi şu Alex ya. Ha, silindi arkadaşlar. Nasıl bir Alex çık. Bu, bunu ee, kısa yol oluşturalım. Mesela şöyle Alex yaptım ve attım. Tamam. Buraya eğer bu bir sekizde arkadaşlar. Eğer bir yedi iki istiyorsanız veya bir yedi iki istiyorsanız bir yedi iki bir yedi iki klasörü birlikte aç. Final arşivi, sonra Asset, Minecraft Textures, sonra Entity. Burada şey Steve'i sileceğiz arkadaşlar. Steve var ya, bak bildiğiniz bu Steve var ya. Steve'i silin. Skininizi yine Skin Converter'dan geçirin ve adını Steve yapın. Evet, şimdi de, şimdi bir bakalım olmuş mu? Dur, yanlış Minecraft'a girdim. Şimdi olacaktır diye ümit ediyorum. Mesela peki kapatıp bakacağız şimdi. Olmuş mu olmamış mı? Arkadaşlar pek kapatmak uzun sürüyor. Ondan dolayı ben şey yapacağım. Hmm. Nerede? Ben videoyu dur duracağım. Geri geleceğim. Bunu kapat değil. bir yedi iki ile giriyorum arkadaşlar. Play diyorum. İsmimiz yine aynı gördüğünüz gibi. Bu Steve'di. Hatta beni Minecraft'ta şey Legend Craft'ta görenler ben Steve'im. Görenler gö gören olmuştur illa. Ve arkadaşlar size YouTube hakkında bir şey söyleyeceğim. Kanalım hakkında. YouTube'ya girebilirsem. Heh. Şimdi YouTube'ya bir girebilirsem. Gireceğim. Kanalım. Yeni menüleri yaptım arkadaşlar. Bu arada abonemiz üç olmuş. üç abone nedir?
Evet, ayarlar, kaynak paketi kapatalım. Tamam. Kapattık. Şimdi tek oyuncu ve dünyamıza giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Steve olmadı. Yahoo! Niye olmadı? App data yüzde Minecraft versions bir yedi iki Black Dot Archive. Niye olmadı? F S yapalım. Yapamadım. Asset Minecraft Textures Entity. Yanlış mı yazdım? Steve yazısını mı yanlış yazdım? Ha. Steve. Yapamamışım ki abi. Şunu kapatabiliriz artık. Abi, yapamamışım ki. Tamam. Minecraft açık olandan olmuyor. Şimdi deneyim bir de. Tamam. Şimdi olacak arkadaşlar. Yüzde yüz eminim. Evet, daha demin gördüğünüz gibi skinsizim. Hmm, bunu ben şunu, şunu atacağım. Şu önemli. Şu önemlilerin içine koyalım şunu. Evet, bir yedi iki ile giriyoruz gördüğünüz gibi. bir yedi iki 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 üç dört. Şunu silemiyorum ya. Önceki çektiğim video silinmiyor. Siliyorum, geri yükleniyor. Nasıl kaldıracağım ki ben? Önceki sürümleri geri yüklersem ne oluyor? Bir şey olmuyor. Genel. Silmiyor. Silinmiyor. Bilmiyorum, silinmiyor. Neyse boşver. Konumuz o değil. Konumuz o değil. Minecraft açısı. Yalnız bunları biriktirirsem bir de intro ile birlikte bayağı uzun zaman alır. Neyse ben yaparım, onları hallederim. Olmadı. Evet olmadı. Neden olmuyor? App data yüzde roaming Minecraft hmm, versions bir yedi iki. Biz ne atamıyoruz? Ne yapıyoruz?
Minecraft Textures Textures Entity Steve Steve. Abi neden olmuyor? Küçük harflerle mi yapacağım lan ben? Steve. Şuradaki Steve'i sil. Sil abi. Şuraya Steve yükle. Tamam. Şimdi Witch değil, Steve. İstiyorum ben. Steve oldu. Şimdi. Evet. Diyorum. Şimdi bir iki play diyorum. Steve hep açık kalsın. İki tane mi Steve var? Bir burada Steve var. Steve. Nasıl yok? İki tane değilmiş lan, bir taneymiş. Korktum, iki tane Steve var sandım. Evet. Şimdi oldu mu ve Digger'ım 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 bire bir sekizle gir. bir sekizle girmeye deneyeceğim. bir sekizle olacak mı? Bir bakalım. bir sekiz Optifine'la da yapmıştık. Optifine'la gelelim bir bakalım. Çok merak ettim şu an. Çok uyuz oldum Minecraft'ta. Bir de Minecraft şaka yaptım. Bir de Minecraft videolar gelmeyecek lan. Uyuz oldum Minecraft. Tabii ki de şakaydı arkadaşlar. Minecraft videom olur. Türkiye'de oğlum Minecraft videosu çekmeyen adam yoktu. Evet, girdik Optifine'a. Şimdi yeni dünya diyoruz.
Evet.
Ve bakın olmuş. Arkadaşlar benim dediğim olay sadece bir sekizde oluyormuş. Ee, kanal Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, şey o programda aş aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Ve herkese görüşürüz. Bay bay.